Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yoğurt yapacağız. Ama e, sadece yoğurt yapmak için yapmayacağız tabii ki de. Bunu e, canlıların dünyasını tanımaya yönelik bir e, etkinlik olarak yapacağız. Öncelikle e, biliyorsunuz ki canlılar dünyası çok fazla çeşitli ve çok fazla içerisinde canlı barındıran bir dünya. Bu dünyanın içerisinde tabii ki de bizler de varız. Ama öyle canlılar var ki onlar çok mikroskobik, minnacık, normal çıplak gözümüzle göremiyoruz ve biz onlara mikroskobik canlılar diyoruz. Bu mikroskobik canlılar tabii ki de hayatımızda bazı zararlı etkilere neden olsa bile e, yararlı etkileri de var. Bunlardan bir tanesi de yoğurt tabii ki de bol bol yememiz gereken, bolca içerisinde bakteri, yararlı bakteriler içeren bir yoğurt yapacağız sizinle. Öncelikle yoğurdumuz için üç kilo kadar bir süt aldık ve bu üç kilo sütü şu anda ocağımıza pişmeye bıraktık. Ee, piştikten sonra tekrar sizinle görüşeceğiz neler yapmamız gerektiği konusunda. Evet çocuklar, şimdi e, sütümüz hazır. Kaynattık ve sonra birazcık ılımaya bıraktık ama e, parmağımızı dokundurduğumuzda e, yine parmağımızı hafif yakacak derecede olması gerekiyor. Aynı zamanda ben termometre ile de ölçüm yaptım. Yaklaşık olarak elli santigrat derece gibi bir e, sıcaklıkta e, sütümüzün hazır olması gerekiyor. Evet, sütümüzü e, kavanoza dolduracağız. Kavanozun tamamını e, sütle dolduracağız. Birkaç tane kavanoz hazırladım. Bunların hepsine tek tek e, birazdan dolduruyoruz. Evet çocuklar, şimdi e, bir kavanozu e, hafif sıcak olan sütümüzü doldurduk ve e, tamamını neredeyse doldurduk ve bir miktar e, normal marketten aldığımız bir yoğurdu aldım ama bundan sonraki yapacağımız yoğurtlarda kendi yoğurdumuzdan, kendi mayaladığımız yoğurttan kullanmamız gerekiyor yoğurdu. Çünkü yararlı bakteriler daha fazla içerisinde ürer. Bunu sağlayabilmek için de kendi yaptığımız yoğurttan üretmemiz gerekecek. Şimdilik ben e, bu yoğurttan yapacağım. E, bir yemek kaşığı yoğurdu e, kaşığın üzerine alıyorum ve e, sütün içerisine bırakıyorum. Bıraktıktan sonra bir miktar karıştırmanız gerekiyor ki homojen olarak dağılsın sütün içerisinde.
Bakterilerin üreyebilmesi, rahat üreyebilmesi için ne olması gerekiyordu? Ilık ve nemli ortamda olması gerekiyordu. Şu anda bir nemli ortamın içerisinde zaten, sütün içerisinde bakterilerimiz. Bir de ılık bir ortamı oluşturabilmek için ben fırının içerisine bırakacağım. beş saat fırının içerisinde ağzı açık bir şekilde bekleyecek. beş saatten sonra ağzını kapatacağım, e, kavanoz kapağıyla ve dolaba koyacağım. Bir sonraki günde yoğurdumuz yemeğe hazır olacak. Çocuklar, şimdi sıra sizde. Sizler de evlerinizde bu şekilde bir yoğurt yapabilirsiniz. Yoğurt mayalandırabilirsiniz. Demiştik ki yoğurdu oluşturan bakteriler yararlı bakteriler ve bunları bizim, e, sindirim sistemimizin düzenlenmesi için, e, yararlı olan bakterileri bol bol almamız gerektiğinden dolayı, e, yoğurt yapımı, özellikle evde yoğurt yapmak çok önemli. Bu yüzden de ev yoğurdumuzu artık kendimiz çok rahatlıkla yapabiliriz ve bu yararlı bakterilerden de oldukça fazla yararlanabiliriz. Sizler de evlerinizde yoğurt yaptığınızda bu yoğurtlarınızın fotoğraflarını, videolarını benimle paylaşabilirsiniz. Heyecanla bekliyorum neler yapacağınızı. Hepinizi de çok seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın. Evet çocuklar, artık yoğurdumuz hazır oldu. Dün fırında bekletmiştik, sonra kapağını kapatmıştık beş saat sonra ve, e, buzdolabına koymuştuk. Buzdolabından da bugün artık, e, akşam saatlerinde çıkartabiliyoruz yoğurdumuzu. Şöyle size gösterebilirim. Kaşıkla gördüğünüz gibi oldukça katılaşmış. Kaşıkla şöyle üzerine bastırıp, e, bir kaşık kadar yoğurdumuzu alıyoruz ve afiyetle yiyoruz. Afiyet olsun.